Şimdi bu kadar da olmaz dedirten bir skandal var. Hamza Yerlikaya, e, Hamza Yerlikaya'nın diplomasının sahte olduğu mahkeme kararıyla biliyorsunuz ispatlanmıştı. Hatırlayacaksınız bu konuyu da özellikle Halkın Kurtuluş Partisi gündeme getirmişti. Bir soruş, e, bir suç duyurusunda bulunmuşlardı. Yine geçtiğimiz günlerde bir sosyal medya kanunu da tepkilere rağmen meclisten geçmişti. O kanun neydi? Unutulma hakkı. Yerlikaya'nın sahte diploması haberleri için kullanıldı bu unutulma hakkı. Türk Mahkemesi de evrakta sahtecilik yaptığı mahkeme kararıyla kesinleşmiş olan Hamza Yerlikaya'nın itibarını korumak için harekete geçti. Diploma haberlerine erişim engeli getirildi.
Sahte diplomayla bankalara yönetim kurulu üyesi olarak atananları gördük.
Eski milletvekilimiz, bakan yardımcımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı Hamza Yerlikaya'nın burada lise diploması. Ben burada eski milletvekilimizin ve baş danışmanımızın alnından öpüyorum.
A K P'lilerin alnından öptüğü kişi, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, Vakıfbank Yönetim Kurulu üyesi, A K P eski milletvekili Hamza Yerlikaya.
Ve siz bunu getiriyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanlığına danışman, üstelik baş danışman olarak atıyorsunuz. Pes ya. Şu devletteki çürümeye bak.
Ne ünvanları ne maaşları saymakla bitiyor. Yerlikaya'nın kısa siyaset macerasında ulaşamadığı makam yok. Kısa sürede yakaladığı başarılarının arkasında ise sahte bir diploma var.
Mahkeme kararını okuyorum arkadaşlar. Savunmalarında tanımadığı bir şahsın kendisine gelerek neden yüksek tahsil yapamadığını sorduğunu, ortaokul mezunu olduğunu, lise mezunu olmadığından yüksek tahsil yapamadığını söylediğini, diğer şahsın bunu hallederiz diye söylediğini, daha sonra bu şahsın İmrahor Meslek Lisesi'nden alınmış diplomayı kendisine getirerek verdiğini, bu diploma ile Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'na kaydını yaptığını, yaptırdığını söylüyor.
Yerlikaya mahkemede itiraf etti diplomasının sahte olduğunu, ancak mahkeme tutanaklarının ortaya çıkmasının ardından Yerlikaya sahtecilik yaptığını yalanladı. Türk bayrağını dalgalandırmakla kendini savundu.
Şimdi kalkmış meydan okuyor. Ya hırsızın da bu kadar yüzsüzlüğünü görmemiştik. Emin olun yani bu kadar yüzsüz. Ya mahkeme kararı sen söylemişsin. Hakim de yazdırmış zaten. Hala diyor ki ispat edelim. Neyi ispat edelim ya?
Şimdi sen sahtekarlıktan suçlu bulunan bir kişi olarak nasıl oluyor da milletvekili seçilebiliyorsun?
Nasıl oluyor da Cumhurbaşkanı danışmanı olabiliyorsun? Nasıl oluyor da Vakıfbank Yönetim Kurulu üyeliğine atanıp milyonlarca lira para alabiliyorsun?
Yerlikaya istifa etmedi ancak Bakırköy birinci Sulh Ceza Hakimliği duruma el attı. Hamza Yerlikaya'nın diplomasının sahte olduğuna dair yapılan haberlere erişim engeli getirildi. Mahkeme geçtiğimiz günlerde yasalaşan unutulma hakkı kapsamında aldı kararı. Mahkeme sahte belgelerle devletin birçok kurumundan maaş alan Hamza Yerlikaya'nın şeref ve itibarının korunması için bu kararı aldığını açıkladı.